symphysis pubis diyor. Pubis hizasındaki fasya ile birleşip derin iç adduktörlerden o işte gemellusları falan alarak toplanıyor. Diz kapsülüne giriyor. Dikkat! Diz kapsülü yani nedir? Ön çapraz bağ bildiğimiz bağ yaralanmalarını şimdi burada patomekaniğini bir düşünün. Sonra popliteus dediğimiz arkadaki o çapraz kas. Oradan aşağıya iniyor flexor digitorum longus ve flexor hallucis longus. Derin kaslar ve tibialis posterior. 3 tane derin kas. Tam tibianın arkasında bulunan, pardon. <coughs> Hep beraber diyorum sanki buradan birisi <laughs> çok yaşa demiş gibi kafayı kaptırmışım işte kendim. Böyle olunca kötü oluyor, kimse yok karşında. Şimdi o derin kaslarla beraber diz kapsülünün arkasına iniyor ya aşağıya. Onlar aslında ayak bileği fleksörü tabii ki parmaklarla beraber ama en derindeki kaslar. O yüzden bunların adı deep front line. Yani bu kasları saran fasyadan bahsediyoruz aslında. Ama kaslarla bunlar yapışık zaten. Yani hani kasım gerildi, kasım kasıldı diyoruz. Aslında bu fasyal bir olay oluyor. Fasyada bir distortion'dan bahsediyoruz. Şu sağda gördüğünüzde bunun şekli. Ve gördüğünüz üzere ta içeriden aslında dille bitiyor gibi göstermiş ama bize burada Thomas eğitimde şeyini göstermişti. Tam çalışmasını göstermişti. Fakat izinli olmadığı için, bir arkadaşının çalışması olduğu için görüntü çekmemize izin vermedi. Deep frozen yani dondurulmuş kadavradan kesi alıyorlar ve o kadavra kesilerinden baktıkları şey de hani bu bizim tam bu maksillanın hizasından yukarıya çıkıyorsun ve falx cerebri denen iki beyni birbirinden ayıran bir zar var biliyorsunuz. O zar ta üstteki pıngıldağa kadar çıkıyor biliyorsunuz. O falx'a yapışıyor. Yani aslında baş ağrısının patomekaniğini düşünün. Sadece şeyden bahsetmiyorum. Hadi evet migren için sırttaki kasların, sırt kaslarının ve boyun kaslarının gerilmesiyle oluyor ayrı mesele. Ama bir yandan da böyle bir patomekaniği de var. Ve özellikle kalp hastalarının işte bu flexor hallucis longus hani kıvrılarak böyle bir şey oluyor ya, hallux valgus dediğimiz yaşlılarda bir kıvrılma durumu söz konusu oluyor. Onlara da devamlı ameliyat yapılıyor. O kişi geri geliyor. Tekrar yamuluyor. Bir daha ameliyat yapıyorlar gibi gibi durumlar söz konusu. Aslında o kişinin kalple ilgili işte bir tansiyonu, bir sıkıntısı var veya işte bağlantısal bir şey var. Diyafram disfonksiyonu olduğu kesinlikle kesin. Psoas zaten hepimizde var çok oturduğumuz için. Dolayısıyla da burada baktığınız zaman böyle bağlantıları da düşünmek lazım. Bunlara nasıl müdahale edilir ve bunlarla ilgili ne tür egzersizler verilir kısmını buradaki o bahsettiğim workshop'ta anlatıyoruz. Sadece bir örnek olsun diye bunları göstermek istedim. Yoga'dan birkaç hareket, işte Pigeon hareketi gibi, bu şu aşağıdaki asana gibi. Functional Training'den sol tarafta aşağıda gördüğünüz lunge hareketi. Sağ üstte gördüğünüz şey low lunge olarak geçiyor, gene bir yoga hareketi. Sol üst köşede gördüğünüz ise Pilates'teki aslında standing hip stretch olarak geçiyor ve aslında o da kalça açıcı psoas kasını açmaya yarayan egzersizlerden bir tanesi. Ama elbette bunlar dengelenmeli.
Yani sadece bunu yapıp bırakmıyorsunuz. Hep bir kontrası var. Yogada da böyle. Hani bunu yaptın, süresi önemli. Sonra bir nötr hale getiriyorsun ve sonra kontra asanasını veya hareketini yapıyorsun ki dengelensin. Çünkü buradaki sadece psoas kasılarak kalmıyor. Psoas kasıldığında gluteus maximus ne oluyor? Öğrendiğimiz gibi zayıflıyor diyoruz. Yani aslında onun da inervasyonu kötü hale geliyor ve bozuluyor. O yüzden onu da güçlendirmek üzere bir şey yapmak durumundasın. Anatomy Trains bundan bahsetmiştim. Türkçe'ye çevrildi. Ekibinden biri de benim. Özellikle Structural Integration, yani yapısal integrasyon kısmını ben çevirmiştim. Orada özellikle bu işte şeyler var. Normalden sapma, hizalanmadan sapmaların olduğu görüldüğü durumlarda neler yapmalıyız kısmını anlatıyor. Manuel terapi tekniği olarak anlatmıyor. Sadece hizalanmayı bozan bu sistemi anlatıyor. Sonrasında onunla ilgili kurslar veriyor Thomas. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorulara geçelim dilerseniz. Büyütüyoruz. Bunu kapatayım direkt ki büyütelim. Okey, şimdi chat'e geçiyorum. Hocam yoga ve pilates'in benzer yönleri ve farkları nedir? Ay çok özür dilerim, telefonum buradan da çalıyor. Kapattım. Şöyle, pilates'in benzer yönleri, farkları nedir? Fizyolojik açısından etkileri neler? Şimdi şöyle, yoga ve pilates'in aslında çok benzer yanı var. Elbette ki aslında yani şimdi birisi diyor ki ben diyor bu hareketleri biz diyor şeyden baktık bulduk. İşte hayvanları izleyerek bulmuş eski yogiler diyor, işte ne bileyim bir filin yaptığı bir hareketten etkilenmiş. Pilates'in tarihçesine bakıyorsun. Joseph Pilates de aslında diyor ki işte animal flow tarzı hareketler yaptırmış. İşte maymunların hareketi gibi hareketler koymuş filan. Dolayısıyla mesela bir tane hareketi var, fok balığı. The seal hareketi tamamen fok hareketi yaptırıyor. <laughs> Yani şimdi baktığın zaman ikisinin de birlikte olduğu birçok yer var. Çünkü bilgi bütün. Bilgi tümel alandan aldığım bir şey. Hani consciousness deniyor ya, aslında bir farkındalık alanı, bir bilgi alanı gibi bir şey var. Ve sen yeterince rezone olduğunda oradan bir şeyler öğrenmeye başlıyorsun. Sana akıyor. Bu kişilerin hepsi öyle. Einstein de öyle bana sorarsan. Yani çok ciddi derecede aslında rezone, yani frekansı uyumlu olmuş bir adam ki 600 küsür frekansı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla aslında icat edilecek her şeye ait bilgi orada var ve o onu çekebiliyor. Ama işte alışveriş peşinde olan, günlük hayat ailesi içerisinde olan onu çekemiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de baktığın zaman ikisi de nefes tekniklerine dayanıyor. İkisi de meditasyona benzer. Tamam, pilates meditasyon yaptırmıyor belki ama nefes tekniğini çok önemsiyor. Nasıl kullanılacağını, o da ruh, beden, zihin birlikteliğinden bahsediyor. Ancak yoganın temel farkı şu. Yoga bir ekol. Yani pilateste kuvveti daha çok önemseyebiliyorsun. Yogada da senin amacına, yani gelen üyenin veya hastanın amacına bağlı burada şey yapman. Yani diyebilirsin ki evet ben size kuvvet çalıştıracağım, biraz da işte stretching yaptıracağım, şöyle şöyle, ona göre bir hedef koyabilirsin. Ama pilateste her şekilde kuvvet çalıştırıyorsun.
Şimdi baktığın zaman ikisinin arasındaki fark, yoga elbette daha ruhani bir, ikincisi hormonları çok çalıştırıyor. Yani endokrin bezlere yönelik yaptırıyorsun. Yoganın terapatik bir özelliği var. Pilates'in yok demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben bir pilates instruktörüm ve bütün seviyeleri bitirmiş biriyim. Yani 3 sene sürdü bütün şeyleri bitirmem Polestar Pilates'te. Kesinlikle çok seviyorum ve her gün yaptırıyorum ve kendim de yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ancak buradaki sistem tamamen fark şu. Yoganın bütün bu sizin sinir sisteminiz üzerine çalışan ve endokrin sisteminizi düzelten, yani rehabilite eden bir hali var. Öyle söyleyeyim size. Yoganın öyle bir üstün tarafı var. Peki, çok teşekkürler. <laughs> Sağlıklı yaşayın hocam demiş Sinem. Yoga ile ilgili önerebileceğiniz kitap var mı? Iyengar Yoga, hemen gösteriyorum. Bir saniye bekleyin. Yani şimdi şunu kulaklığı takayım tekrar. Bir saniye bekleteceğim. Light on Yoga, Yoga'ya Işık isminde BKS Iyengar'ın, kızım buraya bir şey yapıştırmış, tam <laughs> gözükmüyor. Yoga'ya Işık isminde çok güzel bir kitabı var. Bayağı kalın bir kitap ve burada tek tek mesela pozlar bakın böyle gösteriyor. Yani birçok şeyi nasıl yapılır, ne nasıl yapılır, birinci şeyi nedir, formatı nedir, ikinci aşaması nedir, işte fazla zorlayamıyorsan ne yaparsın, hepsini anlata anlata gidiyor ve felsefesi de var. Bir başka önerebileceğim kitap, bu benim ilk yoga hocam olan sevgili Dada Hiramayananda'nın kitabı. İçerisinde hem felsefesi var, daha az sayıda belki asanalar var ama şeyleri çok güzel gösteriyor. Yani biraz daha terapatik amaçlı olan hali, öyle söyleyeyim size. Hani hangi hormonlar için hangi egzersiz yapılır, hangi asana yapılır, tiroid varsa ne yapmalı işte gibi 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 bu şekilde gidiyor. O yüzden sizin şeyinize kalmış. Ama yoga böyle sade kitaptan öğrenilecek bir şey değil, onu da söyleyeyim. Çünkü bunun bir sistemolojisi var ve onu öğrenmeniz gerekiyor. Yaptığınız kişi, yani bu enerjiyle alakalı bir şey. Bir kere bunu bilmek lazım. Yani frekansla ve enerjiyle alakalı açarak işte headstand yaptırıyor işte bir hoca, ona bakayım ben de hadi o headstand'i yapayım şeklinde gidecek bir mantığı yok. Mesela benim kendi eğitimi aldığım Alman hocam 2 sene boyunca headstand yaptırmıyor. Yapabiliyorum desen de yaptırmıyor. Hatta yapan mesela yapma dedi, yapıyorsa sınıftan atıyor. Bir daha gelme diyor. <laughs> Niye derseniz çünkü headstand yapmak bir hava atma aracı gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani çok güçlüyüm. Ah bak ben nasıl duruyorum. Bak bakın bana, o değil. Yani yoga değil. Yoga o çiğlik gibi düşünebilirsin biraz. Yani onun o tarz bir şey yapacaksa bambaşka şeyler var yapabileceği diye düşünerek böyle yani benim eğitim aldığım ekol böyle. Tabii o kadar sert olmalı mı tartışılır. Herkesin bir alacağı vardır geldiğine göre diye düşünüyorum ben. Ama burada hakikaten doğru rezone olacağın için ben önce bir, yani elbette oku ayrı mesele ama yapabilmek için bir eğitim almayı çok öneririm.
Ne zamanda nereden ulaşabiliriz? Workshop'u duyuracağız. Aslında biz biraz bekledik çünkü şeyle alakalı hani yüz yüze yapalım dedik. O yüzden belli bir süre beklemeye aldık. Ama şu an için ne olacak belli değil. Bir açıklama yapsın, bakanlıktan falan bir açıklama yapılsın. Ona göre eğer derlerse ki işte Eylül'e falan attık, öyle bir şey olursa o zaman online yapmayı planlıyorum. Eğer şey olmazsa derlerse ki evet işte şu kadar süreç boyunca yapabilirsiniz, o zaman belki yüz yüze yapacağız. Onu duyuracağız. Benim hesabına @ptilbilge'den takip edebilirsiniz. Meryem demiş ki yogaya başlangıç için ilk eğitim nedir hocam? Nereden alabiliriz? Yoksa zaten aşama aşama ayrılmış mı eğitimler? Şöyle canım, yoga aslında bütün diyoruz ya, bir bütün. Yani aşama aşama ayrılması şöyle, ilk evvela 200 saatlik bir yoga teacher training denen bir şey alıyorsun. Ve bu sana yogaya girişi gösteriyor. Yani sen o 200 saati aldıktan sonra rahatlıkla hem kendin yapabilirsin, hem öğrenciye ders verebilirsin. Ha ne olur işte ne bileyim headstand'e kalkıyorum da orada bir bilmem ne ters duruşu yapıyorum. Hocam ben çok işte yıllardır yoga yapıyorum, böyle şeyler yapmak istiyorum derse belki orada biraz yetersiz kalabilirsin. Onunla alakalı da hani nasıl biz şimdi manuel terapi öğreniyoruz da işte manuel terapinin bilmem ne konusunda farklı bir workshop'a gidiyoruz. O zaman da yoga hocası olup öyle bir workshop'a gitmeyi tercih edebilirsin. Ama temel temel yogayı yapabilmek için 200 saatlik bir teacher training'e gitmen gerekiyor. Biz FTR Akademi ile beraber açıyoruz. 200 saatlik teacher training. Ben anlatacağım. Eğitmen ben olacağım. Sevgili Hande ve sevgili Merve de bana yardımcı olacaklar asistan olarak. Dolayısıyla da ne zaman olacak? İşte Mart'ta açıyorduk ama olay çıkınca açamadık. <laughs> O da şu anda bilmiyorum artık Ekim gibi falan diye düşünüyorum ben. Bakalım. Duyuracağız buradan. Peki. Yoga ile başlangıç için okumanız gereken kitap ya da kurs. Kurs söyledim. Dediğim gibi Hüseyin Hoca ile beraber açacağız. Lütfen FTR Akademi'den, Yopex'ten takipte kalın. Benim hesabımdan da. Başlangıç için okumak gereken, yani bu Iyengar Yoga'da şeyleri çok güzel anlatıyor. O felsefi kısmını çok güzel anlatıyor. Bu tarz hani bence güzel olabilir. Hatta yani eğer hoşunuza gidiyor mu diye Iyengar Yoga yazıp yazdığım zaman yoga, Light on Yoga diye şey çıkıyor. Hani böyle belli cümleler falan çıkıyor. Oradan biraz okuyarak belki bu bana uyuyor mu diye bakıp ona göre de tercih edebilirsiniz. Yogada hep bir akışta mı olmak gerekiyor? Hocam yoksa asanaları tek tek yapmaya çalışmak yanlış bir şey mi? Yani şöyle zaten hani bir işi öğrenmek için pieces böyle parçalara bölüyorsun ya, mesela manipülasyon öğreneceksin. Şimdi ben sana gelsem çok harika bir manipülasyon çatırt yapsam ve gitsem hadi yap desem. Olmaz. Neden? Benim onu bölerek göstermem lazım. Bir kere fizyolojisini anlatacağım, nasıl uyguladığımı anlatacağım, göstereceğim. Sen 1000 kere deneyeceksin, onu gireceksin, çıkacaksın filan. Anca öyle öğreneceksin. O yüzden tabii ki ilk başta tek tek öğreneceksin. Sonra da artık hani o tavır kısmını, nasıl yaptırırım, ne yaparım kısmını hem eğitime gelerek hem de staj yaparak birazcık yani derslere girme anlamında söylüyorum. Online dersimiz de var bizim, devam ediyoruz.
Çok da hani cüzi ücretlerle hakikaten. O şekilde olursa hani online olarak da devam ederek öğrenebilirsiniz. Hande Hocam'ın burada telefon numarası var. Eğer katılmak istiyorsanız, dahil olmak istiyorsanız onu özelden mesaj atabilirsiniz ders için. Başka nerede? Hem osteopati hem yoga pilates için geçerli kurslara nereden ulaşabiliriz? Şimdi Osteopati Okulu, Osteopathic College of Turkey'de ben işte fasya eğitmeniyim. Hüseyin Hoca'nın FTR Akademi hesabından oraya yazarsanız oradan ulaşabilirsiniz. Oraya dahil olabilirsiniz. Birinci sınıfları şu an halihazırda devam ediyor. Erdem Hoca'nın Ankara'da TOTA o isimli okulu var ama o Ankara'da olduğu için yani OCT eğer İstanbul'daysanız daha çok uyar size. Başka ne dedik? Pilates'le alakalı işte yine Hüseyin Hoca, sevgili Ayça Hoca ile beraber böyle bir şey veriyor. Pilates eğitimi veriyor. Ama şunu bilin, ne Pilates'te ne yogada. Aldığınız eğitim, eğer gidip bir yer açmak istiyorsanız devletten bir eğitim almış olmanız gerekiyor. Yoga için HIS Federasyonu'ndan herkes için spor, Pilates için de TCF'den bir eğitim alırsanız yer açabiliyorsunuz. O yüzden bu öğrendiklerimiz, yani ben de böyle yaptım. TCF'den gittim, eğitim aldım ve kendimi yeterli hissetmedim. O yüzden Pilates, Polestar Pilates'in bütün kurlarını bitirdim. Rehabilitasyonla ilgili gibi. Yani yoga ile hala ilgili alıyorum. Çünkü yani o yeterli gelmiyor. İnsana önemli olan burada fizyoterapistin bakış açısını görebilmek. O yüzden hani biz böyle bir şeye başladık. Yogada hep bir akışta mı kalmak gerekiyor? Onu söyledik. Psikonöroimmünoloji dalı hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Türkiye'de osteopati eğitimi için yönlendirebilir misiniz? Yurt dışında 5 yıl olarak biliyorum. Bizde de 5 yıl. Sadece şu anda işte Osteopathic College Turkey'de daha yoğun olarak konsantre ettiler. Yani işte normalde bir dönem içerisinde, özür dilerim. <coughs> Ben bayağı bu şeyden etkilendim. Çimler biçildi falan. O yüzden <laughs> bahçeden bana koku geldikçe alerjik hapşırıyorum. Psikonöroimmünoloji dalıyla alakalı Türkiye'de Suat hocalar veriyor eğitimini. İFAO, TİFAO onlar veriyor. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Ama aynı zamanda fonksiyonel tıp eğitimi adı altında eğitimler var. Ben Türkiye Fonksiyonel Tıp platformunun aynı zamanda kurulundayım, eğitim kurulundayım. Ve orada fizyoterapistlere yönelik olarak böyle bir fonksiyonel tıp fizyoterapistliği eğitimi açalım dedik. Psikonöroimmünolojide içerilen her şeyi böyle kısa bir konsantre bir şekilde verecek şekilde. Ancak şu anda tüm bu durumlardan dolayı her şey bir erteleme durumuna girdi. Eğer olursa onu da hesap takibiyle duyuracağım, yani fizyoterapistlere yönelik fonksiyonel tıp eğitimi diye. O da psikonöroimmünolojinin şeyini içeriyor. Yani kısa demeyeyim de yani yoğun bir formatını içeriyor aslında. Peki Beşiktaş Kulübü'nde eski FJT stajyerinizim. Merhaba Berna, hoş geldin. O zamandan beri hayran kalmışım hırsınıza ve bilgilerinize. Bahreyn'den sevgiler. Bahreyn'de misin? Aa, sana da çok sevgiler. Ne yapıyorsun? Takım mı? Takımda mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun acaba?
Evet, başka atladığımız kimse oldu mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Kısa bir bakış açısı gibi size bir bilgi vermek istedik burada. Hande de size yardımcı oldu, onun da katılmış oldu. Rica ediyorum, her zaman bekliyorum. İnşallah yollar, yerler açılır. 1 Haziran'da aslında hedefim bizim güzel bir Dünya Yoga Günü'nde güzel bir etkinlik yapmaktı. Ama şu an pek gözükmüyor, ne yapacağız bilmiyorum. Belki online bir şey yaparız. Yaparsak da egzersize katılmanız üzere.
Anne kahvaltı vakti bitti çok.
<laughs> Kahvaltı vakti bitmiş, kızım geldi. Bak gel merhaba de. O yüzden de arkadaşlar olursa duyururuz sizleri de. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Hande'cim sana da çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın. Bay bay.
Anne.